Herkese merhaba. Eğitimimizin ikinci bölümüyle tekrar beraberiz arkadaşlar. Heinz markası var Almanya'da. Heinz markası bir ketçap markası biliyorsunuz ki Türkiye'de de sürekli satılan bir ürün marka. Heinz markası ilk çıktığında ambalajları yeşil. Yeşil ambalajlarla ketçap satıyorlar. Ve sonra bilim insanları renkleri araştırıyor ve diyor ki ketçap domatesden yapılıyor. Domates kırmızı ve bilinçaltına insanlar ketçabı kırmızıyla eşleştirebilirler diyorlar. Ve dolayısıyla da burada yaptığı çalışmaları, yani Heinz markasının ambalajını yeşilden kırmızıya çeviriyorlar. Yeşilden kırmızıya çevrildikten sonra bir yılki satışlarını ölçüyorlar. Bir yılda yapılan satışlar kırmızı renkteyken yeşil ambalajla yapılan on yıllık satışlarını ikiye katlıyor. Bunu düşündüğünüzde gerçekten de hafızamız almıyor. Neden? Bir renk değişiminin bu kadar etkili olabileceğini, bu kadar ciddi anlamda fark yaratabileceğini görüyorsunuz. Dolayısıyla da rengin satışa olan etkisinin çok ciddi anlamda hepimizin konumlandırması gerektiğini düşünüyoruz. Yine Steve Jobs'ın baktığınızda iPod'ları var. iPod'larını o kadar renkli yaptı ki ilk çıktığı dönemlerde o renkli iPod'ları şeker gibi, yani şeker renklerinden esintilenerek yapılan bir çalışmaydı ve çok ciddi satışlar yaptı burada. Dolayısıyla renkli reklamlara bakalım. Renkli reklamlar en fazla ne kadar dikkatimizi çekiyor? Veya siyah beyaz reklamlar en fazla ne kadar dikkatimizi çekiyor? Yapılan araştırmalara göre siyah beyaz reklamlar bir saniyeden az etki oluştururken renkli reklamlar üç saniye ve üzerinde bizde etki oluşturuyor. Dolayısıyla rengin sadece reklam tarafında bile çok farklı bir dinamiği var arkadaşlar. İnsanlar ürünleriniz veya hizmetleriniz hakkında kaç dakikada bir ön yargıya varıyorlar? Baktığınızda, yani sizler bir ürüne baktığınızda bir ön yargıya varıyorsunuz. Bu ön yargı kaç saniyede, kaç dakikada olur diye soracak olursanız da doksan saniye. Yani bizler doksan saniyede ürünlere bakıyoruz ve o ürünü alıp almayacağımızı, o restoranda girip girmeyeceğimizi, o yemeği yiyip yemeyeceğimizi bir ön yargı oluşturuyoruz. Ve o ön yargı nasılsa onun üzerine inşa ediyoruz. Olumluysa olumlu inşa ediyoruz, olumsuzsa olumsuz inşa ediyoruz. Dolayısıyla da satışta renkleri çok iyi kullanmak gerekiyor. Renklerin kendi içerisinde farklı anlamları, farklı dilleri var arkadaşlar. O yüzden yaptığımız ürün ve hizmetler her neyse mutlaka Kendi işlerimizde bunları iyi kullanmamız gerekiyor. Yani bugün bir restoran yapıyorsanız ve restoranda insanların çok hızlı bir şekilde yiyip gitmelerini istiyorsanız, fast food yapıyorsanız o zaman arkadaşlar restorantınızı ne yaparsınız? Kırmızı yaparak, yani kırmızı hızlı bir şekilde yemenizi sağlar, sarı renk yaparsınız. Oranın geçici bir yer olduğunu insanlara algı olarak oluşturursunuz. Bu size neyi hatırlattı? McDonald's'ı hatırlatsın. McDonald's'ın orada hem sarıyı hem kırmızıyı kullandığını. Yani fast food'da bu şekilde. Veya bir restorantınız var. İnsanların daha fazla kalmasını, daha fazla orada oturmasını istiyorsanız arkadaşlar yeşile boyarsınız. Hafif bir şekilde bu yeşil insanları ne yapar? Rahatlatır. Dolayısıyla da insanlar oradan çıkmak istemez, orada beklemek, kalmak ister. Çünkü yeşil doğayı e, anımsatır ve insanlar doğaya aşıktır. İnsanlar doğal olarak doğada yaşama eğilimindedirler. Hep oraya hasrettirler. O bakımdan bu yeşil rengi bu tip organizasyonlarda kullanabilirsiniz. Ve dolayısıyla mavi renk, siyah renk, beyaz renk, bu renklerin tamamını kendi işlerinize göre hangi mesajları veriyorsa bu mesajlara yönelik çalışmalar yapmamız bizi ikna yöntemlerinde, satışta, pazarlamada, müşteri memnuniyetlerinde ne yapar arkadaşlar? Öne çıkartır. O bakımdan bizler renkleri çok önemsiyoruz. Şöyle düşünün, bir alışverişe gidiyorsunuz, binlerce ürün var. Orada bir renk dikkatini çekecek ve sizin ürününüze bakacaklar. Bu kitap kapağı gibi düşünün. İnsanlar kitapların içerisinde ne olduğundan çok kapağına bakarlar. Kapağındaki renk, tasarım, mesaj bize ne yapar? İçerisinde okutup okutmayacağını, o ürünü alıp almayacağımızı ne yapar? Belirler. Dolayısıyla ürününüzün kalitesi ne kadar süper, muhteşem olursa olsun ambalajı, rengi, tasarımı hayati derecede önemli hale geliyor. İkinci maddemiz satışın, iknanın psikolojisinde koku. Yani insanlar kokuyla alışveriş yaparlar mı? Kokuyla ne satın alırız diye düşündüğümüzde aklınıza bir sürü şey gelebilir. Mesela yoldan geçerken bir kahve kokusu bizi o dükkana girmemizi, oradan kahve almamızı sağlayabilir. Veya taze ekmek kokusu geldiğinde e, acıktığımızı hissederiz ve o, e, o ekmeği almaya gideriz. Dolayısıyla satışta kokunun faktörüne baktığınızda yapılan bir araştırma var. Araştırma şöyle. Büyük bir market içerisinde bir fırın konuluyor ve o taze ekmek kokusu fırından geldiği için gıda satışlarını yüzde kırk artırdığı ortaya çıkıyor. Yani taze ekmek kokusu gıda satışlarını yüzde kırk artırıyor. Dolayısıyla burada baktığınızda çok basit bir şekilde psikolojik olarak o kokunun satışlara nasıl yansıdığını görebiliyoruz.
Baktığınızda farklı organizasyonlarda her büyük marketlere artık büyük fırınlar koymaya başladılar. Hatta bazı zincir mağazalar fırın koyma zahmetine bile katlanmadılar. Havalandırma borularından taze ekmek kokusu bırakarak insanların gıda satışlarına daha fazla satış yapmasını, daha fazla satın almasını sağlayacak organizasyonlar kurmaya başladılar. Dolayısıyla taze ekmek kokusu bunun bir parçası. Yine yapılan farklı bir çalışma. İki tane oda var. İki tane odaya aynı markada, yani Nike markası, şurada gösterelim. Nike ayakkabı iki tane, evet şu şekilde koyalım. İki tane arkadaşlar Nike ayakkabı koyuyorlar farklı farklı odalara. Ve odanın bir tanesine e, oda parfümü sıkılıyor. Ve iki tane grup, denek grubu her iki odaya da alınıyorlar. Ve çıktıklarında odanın dekorasyonu, her şeyi aynı. Bütün renkleri aynı, ayakkabı da aynı, numarası da aynı arkadaşlar. Ve sadece odanın bir tanesine e, parfüm sıkılıyor. Çıktıktan sonra hangi ürünü satın almak istersiniz diye sorduklarında yüzde sekseni oda parfümü olan odadaki Nike koşu ayakkabısını satın almak istediklerini söylüyor. Baktığınızda çok basit geliyor ama çok ciddi anlamda psikolojik olarak, biyolojik olarak bizi etkiliyor arkadaşlar. O yüzden kendi markalarınızı, baktığınızda dükkanlarınızı, mağazalarınızın bir kokusu olmaya başladı. Farklı farklı markalar bugün ne yapıyorlar? E, o, o kokuyu gördüğünüzde, duyduğunuzda, kokladığınızda e, aklınıza o marka geliyor. Dolayısıyla eşleşme başlıyor. O bakımdan kokunun satışa olan çok ciddi bir etkisi var arkadaşlar. Bunu mutlaka organizasyonlarımızda kullanalım. Yine bununla alakalı yapılan bir çalışma, bahçe malzemeleri satan bir alışveriş merkezi. Bahçe malzemeleri satıyorlar. Burada yapılan çalışma şu. Taze kesilmiş çim kokusu sıkıyorlar. Taze kesilmiş çim kokusu sıkıyorlar alışveriş merkezine. Sonra e, oradaki hiç çalışmayan insanlara, dışarıdan getirdikleri sıradan insanların üzerlerine markanın kıyafetlerini giydiriyorlar. Ve sonra e, müşterileri alıyorlar içeriye. Ve müşterilere sorulduğunda koku sıkılmadan önce ve sıkıldıktan sonraki durumu yorumlamalarını istedik, istediklerinde şunu söylüyorlar. Biz taze sıkılmış çim kokusu, yani bu kokudan sonra çalışanların ürünleri hakkında daha çok bilgili olduğunu düşünmeye başladık diyorlar.
Yani o koku çalışanların konuları hakkında, ürünleri hakkında daha çok bilgili olduğunu düşündüğünü ne yapıyor? Gösteriyor. Dolayısıyla hiç ürün hakkında bilgisi olmayan bir çalışan bile o kokuyu sıktığınızda onun o konuda uzman olduğunu algılatabilecek bir duruma getirebiliyorsunuz. Dolayısıyla da ne, bu neyi gösteriyor? İnsanlar ürünlerini tanıyan, bilen, e, konuya hakim olan insanlardan satın alma eğiliminde olurlar. Yani siz bir bilgisayar alacağınızda e, o bilgisayarı anlatan, bilen, her şeyini detaylı bir şekilde size aktarabilen bir insan bize güven verir. Oradan alışveriş yaparız. Veya e, bunu bilmezse müşteri, ya tezgahtaki o satışçı arkadaşımız e, bilgisayar sorduğumuzda kaç gigabayt bilmiyor, ekran kartı bilmiyor, hafızası ne bilmiyor. E, o zaman biz ona nasıl güvenerek böyle bir ürünü satın alabiliriz? Baktığınızda çok ciddi anlamda etkisi var arkadaşlar. Dolayısıyla burada mutlaka bizler ürün ve hizmetlerimizin kokularını, yani kokuyla satın alınabilecek bir platforma taşıyarak markamıza ve ürünlerimize eşleştirerek daha çok satış yapmaya çalışabiliriz. Yine baktığınızda satışta sesin de bir faktörü var. Yani müzik faktörü. Ee, bizler mesela müzik, bir müzik duyduğunuzda aklınıza gelen markaları hatırlarsanız, mesela Nokia diye bir marka var. Nokia biliyorsunuz dünyada yüzde altmış beşlik bir pazarı domine etmiş. Yani sektörünün yüzde altmış beşlik pazarını domine etmiş bir markaydı. Yani sizler bu Nokia'nın müziğini duyduğunuzda siz buna Nokia diyordunuz. Japonlar Nokia diyordu, Fransızlar Nokia diyordu. Sesiyle eşleştiriyordu. Veya baktığınızda Microsoft'un bilgisayarı Windows açtığınızda o duyduğunuz ses, yani o sesi duyduğunuzda aklınıza direkt marka geliyordu. Ve buna benzer işte Ford'un bir Taurus modeli var. E, Oradaki kilit sesi, yani kapı açılma sesi ile markalaşan bir marka. Yani o sesi duyduğunuzda bunun o marka olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Veya Pringles biliyorsunuz kapağını açtığında bir ses çıkartıyor. O ses sizin daha çok cips yeme hormonlarınızı harekete geçiren bir ses olduğu üzerine çalışmalar yapılıyor ve buna doğru yönlendiriliyor. Yani ses üzerine kurgulanan bir sürü çalışma var. Londra metrosunda yapılan bir çalışma. Londra metrosunda üç ay boyunca hafif müzik veriyorlar. Kapkaç oranı yüzde altmış azalıyor arkadaşlar. Yani hafif müzik <laughs> verdiğinizde kapkaç oranını yüzde altmış azaltıyorsunuz. Dolayısıyla burada işte bu dinamikleri, müziği bir şekilde çok ciddi kullanmak gerekiyor. Dolayısıyla satışın psikolojisinde renkleri, kokuyu ve müziği bir şekilde entegre etmemiz bizim için hayati derecede önemli olacak. Müziklerde yine restoranlarda e, hafif müzik vererek daha fazla durmalarını veya A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde neden daha ritmik, daha hızlı müzikler çaldığını, e, bunların hepsinin arkasında yatan bir psikoloji var. Bizler de bu psikolojiye göre Yaptığımız işin niteliğine göre, organizasyonuna göre ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Müzikleri ayarlamamız gerekiyor, kokuları ayarlamamız gerekiyor ve renkleri çok iyi, etkin bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Eğer bu renkleri iyi kullanamazsak, bu kokuyu iyi kullanamazsak, bu organizasyonları iyi kullanamazsak e, ne kadar etkili olur diye düşündüğünüzde yüzde doksanlar kadar etkili olduğunu biliyoruz artık. Bilimsel yaklaşmak çok önemli burada. Yani o renkte ne olacak, beyaz olsa ne olur, o müzik çalsa ne olur gibi şeyleri artık bırakıp yeni nesil bu yüzyılın ruhuna hitap edecek bir şekilde insanların psikolojik olarak günün sonunda bizler insanlara satış yapıyoruz. Dolayısıyla insanların psikolojik olarak algıladıkları subliminal mesajlar var. Bilinç altında mesajlar var. Bildikleri var, bilmedikleri var. Bizler de bu organizasyonları kurarken bunları göz önünde bulundurarak hareket etmemiz gerekiyor. O bakımdan renkleri, sesi ve kokuyu işimize nasıl entegre edebiliriz'i çok iyi araştırmamızda fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satışın, iknanın ve psikolojinin müşteriler tarafından algılanmasına baktığımızda müşteriler nasıl ikna olurlar sorusuna birincisi bizler hissettiklerimizi satın alırız. Öncelikle müşterilerimizin bizim ürünlerimiz hakkında ne hissettikleri çok önemlidir. Yani bizler mantıksal kararlar verdiğimizi düşünürüz, düşünürüz ama hepimiz duygusal karar veririz. Dolayısıyla aldığımız ürünler veya hizmetler bize ne hissettiriyorsa biz onları satın alırız. Dolayısıyla bizler girdiğimiz bir kuaförde, girdiğimiz bir restoranda, girdiğimiz bir butikte yaptığımız çalışmaları o insanlara ürün ve hizmetlerden çok onlara ne hissettirdiğimizi hesap eder. Onlara mutluluk mu satıyoruz yoksa mutsuzluk mu veriyoruz? Onları keyifli, güzel bir ortam, muhteşem bir deneyim mi yaşatıyoruz yoksa çok kötü bir deneyim mi yaşatıyoruz? İşte onlara yaşattıklarımız, onlara yaşattığımız deneyim, onlara yaşattığımız his ne yapar arkadaşlar? Bizim müşteriler tarafından ikna olmamızı, müşteriler tarafından sürekli alışverişe gelmemizi ve tekrarlamamızı sağlayabilir. O bakımdan mutlaka insanlara neler hissettirdiğimiz çok önemli burada. İkincisi baktığınızda küçük şeyleri süslemek de burada çok önemli. Yani çok basit bir şekilde yaptığınız ama göstermediğiniz veya söylem olarak yani beş lira demektense sadece beş lira bile dediğinizde yapılan araştırmalar yüzde yirmi daha fazla oranda satış yaptığınızı gösteriyor. beş lira değil, sadece beş lira. Bakın bir kelime bile ne yapıyor sizi? Burada satışta çok ciddi farklı bir yöntemle geliştirebiliyor. Yine baktığınızda yaptığınız ürün ve hizmetlerin hangi soruna çözüm ürettiğini ve burada e, aciliyet yaratan hisler oluşturmanız gerektiğini, yani hiç acil olmayan bir ürünü ne yapabiliyorlar? Bir şekilde hızlı bir şekilde hemen alma ihtiyacı hissedebiliyorlar. Yani önce siz bir acil bir durum varmış gibi hissettiriyorsunuz ki iknanın psikolojisinde biliyorsunuz azlık, kapatıyoruz, bir daha yokuz demiştik. İşte bunları yine burada ne yapabiliriz? Kullanabiliriz ayrıntılı bir şekilde.
Yani kelimelerin gücü, hikayeleştirmek çok önemli burada. Ürün veya hizmetlerimiz mutlaka bir hikayesi olmalı. Ürünlerimize yaptığımız müşterilerimizin hikayelerini farklı müşterilerimize anlatarak ne yapabiliriz? Müşterilerimizi ikna edebiliriz. Müşterilerin kendi içlerinde kişilikleri var. Her bir müşteriye aynı davranmak çok doğru değil. Her müşterinin kendi algısı, yani parmak izlerimizin bile farklı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Böyle bir dünyada yaşadığımız için de her bir insanın kendi içinde değerlendirmek gerekiyor. Her bir insanın özel olduğunu, kendisine has bir özelliği olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bahçıvan ilkesi dediğimiz bir ilke bu. Yani bahçıvanlar çiçeklere, ağaçlara, her bir ağacı, her bir çiçeğin kendine özgü bir büyüme, yetişme tarzı vardır ve onlara bireysel anlamda onların ruhlarına hitap edecek bir şekilde davranır. Yani bazen budanması gereken bir ağacı budayarak büyütürsünüz. Bazen desteklenmesi gereken bir ağacı destekleyerek büyütürsünüz. Bazen çok sulanması gereken bir ağacı çok sularsınız. Bazen sadece güneş görmesi gereken ağacı veya çiçeği güneşle beslersiniz. Dolayısıyla müşterilerimiz de bu şekildedir. Her bir müşterinin kendi içerisinde kendini ikna edecek kendi motivasyon araçları vardır ve farklı farklıdır. O bakımdan her bir müşteriye tek bir müşteriymiş gibi davranmak bizi her zaman yanıltır arkadaşlar. Her bir müşteriyi mutlaka kişiselleştirmemiz gerekiyor. Eğer ne kadar çok kişiselleştirirsek o kadar çok organizasyonlarımızı daha dinamik tutabiliriz. Yine baktığınızda burada organizasyonların merkezinde e, hikayelerin gücünü, her bir ürüne yazdığınız hikayeyi arka planda nasıl bir mesaj verdiğini, insanlar çünkü hikayeleri satın alıyorlar. Duvarları yıkmanın yolu hikayelerden geçiyor. O bakımdan mesela Alibaba nokta com bir e, Alibaba ve kırk Haramiler hikayesinin bütün dünyada ortak olduğu bir hikayedir. O bakımdan dünyanın en büyük e, e-ticaret sitesinin yaklaşımına baktığınızda büyük bir hikayenin içinde barındırdığını görürsünüz. Veya farklı ürün veya hizmetlere baktığınızda insanlar o hikayeyi satın almak için sıraya girerler. O bakımdan İknada müşterileri iyi tanımlamak, onları iyi dinlemek. İkna bizde daha önceleri çok konuşan, çok böyle pazarlama kokan yaklaşımlar ikna edici olarak tanımlanırdı. Halbuki artık dinlemek işin merkezinde var. Bizler birilerini ikna etmek istiyorsak onları çok iyi dinleyip onların neye ihtiyacı olduğunu, sorunlarının ne olduğunu çok iyi anlayıp onlara yardımcı olarak satışlarımızı artırabiliriz. Yani işin merkezinde burada dinlemek daha fazla ön plana çıkıyor artık. O bakımdan ne kadar çok dinlersek, ne kadar çok organizasyonlarımızın başından itibaren İknanın psikolojisini kullanır, senaryolarımızı iyi yazar, onları pratik hale getirir ve test ederek ölçebilirsek o kadar çok ilerleriz. İknanın psikolojisi insanları ikna teknikleriyle e, ziyade onların duygusal olarak neler hissettirdiğimizi göre satın alma yapacakları için onlara sürekli güzel deneyimler yaşatabilecek senaryolar yazmamız gerekiyor. Yani artık Amerika'dan gelen, yani bize hep farklı psikolojilerden gelerek bu akımlar yürümeye başladı. Halbuki kendi değerlerimizle, kendi kültürlerimizle, çünkü kime hitap ediyorsanız yerel bir satış tekniğini kullanmanız gerekiyor. Yani bugün sizler mesela dünyanın en büyük pazarlama şirketlerinden bir tanesi Japon pazarına giriyor. on yedi ülkede lider bin dokuz yüz seksenli yıllar. Bu on sekizinci ülkesi ve o pazarda, Japon pazarında bir türlü başarılı olamıyor. Bir yıl geçiyor, iki yıl geçiyor, üç yıl geçiyor. Beşinci yılda artık o ülkeden çıkma kararı alıyorlar firma. Sonra e, genel merkeze geliyorlar Amerika'ya. Diyorlar ki biz Japonya'dan çıkacağız. Diyor ki eğer C E O'su, o dönemin C E O'su, eğer diyor bugün Japonlarla Japonya'da rekabet etmeyi öğrenmezsek yarın dünyada Japonlarla rekabet etmek zorunda kalırız diyorlar. Dolayısıyla oraya girdiklerinde Japon pazarına yanlışlarına baktıklarında Amerikan teknikleriyle, Amerikalı yöneticilerle, Amerikan tarzı reklamlarla giriyorlar ve başarısız oluyorlar. Ve sonra değiştiriyorlar Japon kültürüne, Japon değerine, Japon yöneticilerle onların anlayacağı, onların hissedeceği, onlara muhteşem deneyimler yaşatabilecek senaryoları yazabilecek kültürleriyle beraber satışa dönüştürdüklerinde işte o zaman ne oluyor arkadaşlar? Japonya'da tekrar pazar lideri durumuna geliyorlar. O bakımdan her bir ülkenin, her bir bölgenin kendine göre değerleri vardır. Bizler onların değerlerine göre, onların kültürlerine göre iknayı kullanabiliriz. Onların istemiş oldukları, anlamış oldukları tarzda bir yaklaşımla yaklaşabiliriz. Yoksa kendimize göre, her şeyi kendimize, kendi değerlerimize, kendi kültürümüze göre yaparsak Japonya'da başarısız oluruz. Veya işte İstanbul'da başarılıysak Adana'da başarısız oluruz. Neden? Her bir kültürün kendine göre dinamikleri var. Bunları iyi kullanmak gerekiyor. Satışta ikna yöntemleri bizim için hayati derecede önemli bir konu. Eğer ikna edemezsek, eğer satış yapamazsak başarısız oluruz. Başarısız olduğumuzda dükkanlarımızı kapatır, işletmelerimizi kapatırız. Bizim derdimiz KOBİ'ler olarak, şirketler olarak, markalar olarak daha muhteşem organizasyonlar kurmak. Dünya çapında markalar kurmak, dünya çapında organizasyonlar kurmak için ikna yöntemlerini, satışı, pazarlamayı, reklamı, dijital platformları, sosyal medyayı çok iyi kullanabilen bir yapıya sahip olmamız gerekiyor. Çünkü dünyanın arkadaşlar bugün üretim problemi yok. Dünyanın bugün satış ve pazarlama problemi var. Bütün dünya satmak için çalışıyor. Dolayısıyla bu yöntemleri evrensel olarak bizim her birimizin kullanması gerekiyor.
Bizler ne kadar çok kullanırsak, ne kadar çok satışı, pazarlamayı, bu dinamiklerin altını çizerek çalışmalar yaparsak o kadar çok başarılı olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satışta az çoktur ilkesi dediğimiz bir tanım var. Az çoktur nedir diye baktığınızda yapılan araştırmalarda bir mağaza, bir alışveriş merkezi düşünün. Bir alışveriş merkezi içerisinde bir stand koyuyorlar. Standta on dört çeşit reçel var. Yani sizler on dört çeşit reçel olan bir standın önünden geçiyorsunuz. Şu şekilde. Buradan geçen insanların yüzde sekseni duruyor. yüzde sekseni duruyor ve on dört çeşit reçel olan standa bakıyorlar. on dört çeşit reçel olan standa bakıyorlar ve geçiyorlar. Farklı bir yerde, yani farklı bir res-, e, alışveriş merkezinin farklı bir yerinde stand var ve burada üç çeşit reçel var. üç çeşit reçel var ve yine buradan geçenlerin yüzde yirmisi duruyor. Yani çeşit az olduğu için. Ama çok enteresan bir şekilde satış rakamlarımıza baktığımızda şunu görüyoruz. üç çeşit reçel standın önden geçenlerin yüzde yetmişi satın alıyor. on dört çeşit reçel olan standın önünden geçenlerin yüzde yirmisi satın alıyor. Dolayısıyla işte baktığınızda az daima çoktur ilkesi devreye giriyor. Buradaki psikoloji şu arkadaşlar. Eğer bir ürün alacağınızda çeşit çoksa kafamız karışır. Kafamız karıştığında ne olur? Bizlerin satın alma hormonları yavaş yavaş hareketi daha azal, azalır ve dolayısıyla da karar verme mekanizmamız azaldığı için de satın almayı bırakıp bazen ne yapabiliriz? Benim aradığım ürün burada yok deriz. Yani bir tane ürün ararken on dört çeşit reçeli gördüğünüzde istediğim ürün burada yok der, deriz. Veya bir kıyafet almaya gittiğinizde kendime uygun bir kıyafet bulamadım deriz. Halbuki içeride binlerce ürün vardır. İşte burada karar vermekle alakalı şöyle düşünebilirsiniz. Ben telefon satıyorum. İki tane telefon var. Müşteri olarak geldiniz. Dedim ki A telefonu özellikleri bu, fiyatı bu. B telefonu özellikleri bu, fiyatı bu dedim. İki tane size seçenek sundum. Siz hızlı bir şekilde A mı B mi kararını veriyorsunuz ve birini satın alıyorsunuz. Burada satın alma karar hızınız artıyor. Neden? İki çeşit size ürün sunuyorum. A ürünü ve B ürünü. Ve satın alıp gidiyorsunuz. Giderken de geriye bakmıyorsunuz. Neden? Çünkü geriye kalan telefon benim tercih etmediğim telefon. Yani ben tercih ettiğimi, istediğimi satın aldım. Psikolojik olarak veriliyor. İkinci senaryoda bende on çeşit telefon var. on çeşit telefon var ve siz geliyorsunuz bana, ben size anlatıyorum. A telefonu özelliği bu, fiyatı bu. B telefonu özelliği bu, fiyatı bu, markası bu. C telefonu on tane sayıyorum size. Bir satın alma karar hızınız düşüyor.
İki, diyelim ki birini satın aldınız. Bazen hani satın da almıyorsunuz ama diyelim ki aldınız. Çıkarken de kafanızda bir soru işareti var. Diyorsunuz ki ya diğer telefonlar bundan daha iyiyse. Neden? Çünkü diğer telefonlar var. Diğerinde ne vardı? İki telefon olduğunda diğer telefon benim tercih etmediğim telefondu. Ama diğerinde on tane telefon olduğunu düşündüğünüzde diğerleri ya bundan daha iyiyse. Yani psikolojik olarak bile aldığınızdan mutlu olamayabiliyorsunuz. O bakımdan arkadaşlar az daima çoktur. Ürünlerinizi e, satacağınızda mutlaka daha az, daha net, insanların daha böyle e, aşikar olduğu ve daha hızlı karar verebileceği bir şekilde tasarlamanız gerekiyor. Eğer bunları yapmazsak o zaman e, insanların kafasını karıştırırız. Çok çeşitli ürünler, çok çeşitli fiyatlar ve insanların kafası karışır arkadaşlar. Bunları da altını çizmemizde fayda var. Bir de bir yöntem var. Yani satın almada fiyatlama ile alakalı burada. Eğer bir ürün satacağınızda ürün üç tane ürün konumlandırın ve ürün konumlandırdığınızı şu şekilde tanımlayabiliriz. Mesela beyaz eşya dükkanınız, mağazanız var ve satın satacağınız e, televizyonlar var. Ve televizyonları şu şekilde sıralıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunların hepsi özellikleri aynı. İşte hepsi diyelim ki elli, elli beş ekran olsun. elli beş ekran, elli beş ekran. Markaları benzer markalar olsun. A, B, C, A, B, C markaları olsun. Şimdi burada fiyatlama yaparken ikna olarak baktığınızda, psikolojik olarak baktığınızda ben bu bin T L dedim A ürününe, B ürününe bin dört yüz dedim, C ürününe de iki bin yüz dedim. Şimdi özellikleri aynı, markalar benzer, farklı markalar da olabilir, benzer markalar da olabilir burada. Hangisini tercih edersiniz diye size sorduğumda ve bir mağazaya gittiniz, üç tane televizyon var, fiyatları bu şekilde gördünüz. Hangisini satın alırsınız? Evet. yüzde doksan ne diyeceksiniz arkadaşlar? yüzde doksan ortadaki ürünü satın alma eğiliminde olacaksınız. Neden? Çünkü birinci ürün bin lira ucuz.
iki bin yüz üçüncü ürün iki bin yüz lira, çok pahalı. Yani algı olarak A ürün bin lira ucuz, muhtemelen bir kalite problemi var algısı oluşturuyor. iki bin yüz çok pahalı ama bin dört yüz olan ortalama bir kalitede ve psikolojik olarak da bana ne ucuzu olsun ne pahalısı olsun, ortadaki olsun, yani orta kalitede olsun algısı oluşturuyor ve sizler B ürününü satın alıyorsunuz. Dolayısıyla elinizde bu ürünlerden olduğunda veya satmak istediğiniz ürünleri mutlaka nereye koymanız gerekiyor? Ortaya koymanız gerekiyor. A, B, C testi yapıyorsunuz. Hangi ürünü satmak istiyorsanız mutlaka ortalama bir fiyat belirlerseniz insanlar o ürünleri satın alma eğiliminde olabiliyorlar. Bu da psikolojik olarak, algı olarak baktığınızda ikna yöntemlerinden bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla az çoktur bizim için hayati derecede önemlidir. İnsanların kafalarını karıştırarak sürekli onların düşünmelerini sağlamanıza gerek yok. Net olmak, daha az, daha seçilebilir bir şekilde ürünleri sunmanız hem bizim avantajımıza olur, zaman kazanırız, hem karşı tarafın kafasını çok karıştırmadan az çoktur ilkesiyle hareket edebiliriz. O bakımdan ürün ve hizmetlerimizde mutlaka az çoktur ilkesini kullanalım arkadaşlar. Evet, burada baktığınızda e, satışın, psikolojinin, iknanın ne kadar önemli olduğunu bu eğitim konumuzda görmüş olduk. Bunların hepsini kullanırsanız, bir kısmını kullanırsınız. Önemli olan burada teoriden çok pratiğe geçirmek. Yaptığınız iş her neyse mutlaka buradan alacaklarınız o parçacıkları bir şekilde işleyerek, bir şekilde senaryosunu yazarak ve oynayarak kullanabilirsiniz. O zaman adım adım göreceksiniz farklılaşmayı, işi geliştirmeyi, satışı, pazarlamayı, reklamı. Bunların hepsi arkadaşlar insanların müşterileri ikna etmek üzerine kurgulanmıştır. Ne kadar çok bu ikna psikolojisini iyi anlar, iyi idrak eder ve hayata geçirirsek o kadar çok başarılı oluruz arkadaşlar. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.